Sağ olasın. Ya nerede kaldı bunlar ya? Bu kadar uzun market alışverişi mi olurmuş?
Bilmem, belki bir yere uğramışlardır.
Ha. Nurgül.
Efendim?
Sen beni yemiyorsun değil mi?
O ne demek öyle?
Yani şimdi bu herifler benden habersiz operasyona gittiler de sakın Dadaylı'ya söyleme demediler değil mi?
Yok canım.
Ha. Emin misin?
Ya şey... Ertan'ın peşinden gittiler aslında.
Ya vallahi de biliyordum, billahi de biliyordum ya. Of. Neredesin oğlum sen ya? Ulan ben siz Dandun'a mı gidilir? Aşk olsun be.
Dur oğlum dur ya, başımız belada zaten.
Ne oluyor lan?
Ya Ertan'ı bulmak için Nazmi ile Topçuoğlu'nun iki adamını takip ediyorduk ayrı ayrı. Nazmi'nin takip ettiği adam bir otele gitti. Nazmi de peşine gitti tabii. Ertan da oraya gelmiş. Ben de dedim ki bir delilik yapma, gitme peşinden dedim ama beni dinlemedi ki.
Nazmiye bir şey olmadı değil mi?
Bilmiyorum, oraya gittiğimde yoktu. Yani Ertan'ın elinde olabilir.
Ah be Serhat. Ah be oğlum ne olur yaşıyor de be. Hadi lan.
İnşallah Dadaylı, inşallah. Ya gitme dedim ben ona o kadar ya.
Geçmiş olsun.
Neredeyim lan ben? Ertan nerede?
Kimden bahsettiğinizi bilmiyorum. Şu anda özel bir hastanedesiniz. Bir bayan sizi yolda baygın olarak bulmuş. Sanırım trafik kazası geçirmişsiniz.
Hmm. Kaza. Ha. Kaza oldu. Ben artık gideyim.
Durun, durun. Kolunuzda ve dirseğinizde çatlak var. Ayrıca boynunuz incinmiş. Bir yere gidemezsiniz. Size çarpan arabayı hatırlıyor musunuz?
Araba. Ha, araba. Şey oldu. Tam değil işte, en son havadaydım.
Hı hı.
Yere düşünce demek ki her şey gitti.
Pekala. Dışarıda polis memuru arkadaşlar var. Durumu onlara hatırlayabildiğiniz kadar anlatırsınız.
Polise ne gerek vardı ya?
Bizim inisiyatifimizde olan bir şey değil. Biz trafik kazalarını bildirmek zorundayız polise. Geçmiş olsun.